I-Size çocuk otokoltukları için Avrupa Birliği'nin yayınlamış olduğu en güncel ve ileri düzey güvenlik standartıdır. I-Size testi ile beraber çocuklarımızın güvenliği açısından kazalar artık yan darbelere göre de test edilmekte. Yan darbelerde çocukların savrulmaları ve yaralanmaları çok daha riskli olabiliyor. Bu sebeple i-Size testi yan darbelere karşı da test edilerek çocukların güvenliğinin daha üst seviyede olması sağlamaya çalışıyor. i-Size testine sahip otokoltuklarını otokoltuklarınızın alt tarafında veya arka tarafında yer alan turuncu etiketlerde R yüz yirmi dokuz standartının yazılı olduğunu görmeniz gerekir. Eğer bu etiketlerde E C R yüz yirmi dokuz yazıyorsa bu i-Size standartına uygun demektir. I-Size otokoltukları eski standarttan farklı olarak boy uzunluğuna göre seçilmektedir. kırk santimden yüz elli santime kadar otokoltukları yer almaktadır. Eğer doğumdan itibaren kullanacaksanız kırk santim yazan üzerinde otokoltuğunu seçmeniz gerekmektedir. Örnek olarak eğer sıfır on sekiz kilogram arası bir çocuk için koltuk almak istiyorsanız kırk yüz beş santim aralığında yazan otokoltuğunu seçmeniz gerekmektedir.